Taze sıkılmış portakal.
Erhan?
Kim bu herif?
Erhan, bu sen misin?
Evet tabii ki benim. Arzu. Bu herif kim?
Erhan, sen yaşıyorsun. Ne kadar değişmişsin Erhan. Sen bunca zaman neredeydin ya?
Çarşıya gittim kahvaltılık almak için.
Evet. Bundan bir saat kadar önce.
Arzu. Yatağımızdaki bu herif kim?
Can.
Merhaba.
Geri dönüp dönmeyeceğini bilmiyordum Erhan. Ben de o yüzden kendime basıp başka birini buldum.
Bir saatte mi?
Erhan, ne yapacağımı bilemedim. Şaşırdım. Çok zordu. Yalnızlığım koydu. Kendi oğlumuza, öz oğlumuza bu gerçeği ben söylemek zorunda kaldım.
O nerede?
Evlatlık verdim.
Ne yaptın?
Babasız büyüsün istemedim Erhan.
Bir saatliğine dışarı çıktım ben Arzu.
Niye sus ne olursun sus. Ne olur konuşma, dayanamıyorum Erhan. Gerçekten dayanamıyorum. Hadi git ne olur git.